Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şimdi tek tek dayım gösterecek, anlatacak.
He.
Neyi neye vuracağımızı da söyleyelim.
Şimdi şimdi vallahi elimde uçan yavruları bile alıyor bak. Elimde uçanı alıyor yani ha. Ona göre bak. Şunu tut, dur şuraya koy da fırlamasın. Bak şimdi ben sana şeyden mi başlayayım?
Ben, ben tutayım mı?
Beyazdan mı başlayayım? Dur, beyazdan mı?
Ben gireyim mi?
Yok yok, ben değil falan. Bak. Şu beyaz yavru o gok, oynayan gokumun kardeşi.
Yaklaş.
Bak oynayan gokumun kardeşi.
Tamam.
Aslında ben bunu vermiyordum. Uçuracaktım. Çevirdi bir iki bir iki yapıyor. Ayağında kendi şeyim var zaten.
Bu boyalı.
Bak oynayan gokumun kardeşi. Bak burası boyalı bak.
Şurası boyalı. Ee,
Harbiden sana ne diyorum? Öyle parayla neyle ölçülecek bir hayvan değil.
evet.
Gok dişimle beyaz erkeğimin yavrusu. Gördün böyle kıvırıp kıvırıp gelen dansöz gibi kıvıran var ya, aynı kardeşi.
Dişi mi ki acaba?
Atmaca aldı bu. Valla bu erkeğe de benziyor, dişiye de benziyor. Erkek herhalde bu.
Tamam.
Bak kardeş.
Bu bir.
Bak şu oynayanın kardeşi. Bu da dişi.
Bugün Salih abileri seyrettim.
He, Salih İngiliz seyrettiğinin kardeşi.
Tamam.
Bak. Bu, bunun ayağından boncuğu düşmüş.
Maşallah. Tamam.
Yani takıyorsun düşüyor. Bazen de takamıyorsun. Tamam mı?
Evet.
Bak bu dişi kardeşim.
Bu dişi fındık bir kuş.
He. Bu da çeviriyor.
Çok da güzel. Çok da güzelmiş ha.
Hazır ve güzel dişi var.
Bundan bu olur mu?
Sen ne diyorsun? Aynı ben hep ben öyle vuruyorum zaten.
Tamam. Tamam.
Ceylan gibi kuş.
Fındık. Bu çevirdi mi dayı?
Çevirdi çevirdi. Bak şu o gödek oynayan bozumun kardeşi. Uzun giden dumanlının yavrusu. Bak. Bu kafayı dikti. Uzun giden dumanlının yavrusu.
Bıyıklı olan.
Bak.
Bıyıklı hafif perçem var.
He, bak bıyıklı görüyor musun? Unutma.
Tamam.
Hafif perçemli. Bu yani patladı patlayacak. Kafayı dikti.
Tamam. Neyin yavrusu dedim bu?
Uzun gideninden şeyin yavrusu. O hani kupaya uçurdum sinekten atan gelen beyaz var ya, onun yavrusu.
Ha, evet.
Uzun giden dumanlımına.
Bu da erkek.
Hani dedim ya çok uzun gidiyor, sınırsız gidiyor.
Erkek ama çok güzelmiş. Hafif bir perçem gibi bir şey var.
Mükemmel oynuyor dediğim var ya.
Evet. Kanat da çok güzel.
Öz öz şey onu bizde onun yavrusu. Tamam mı?
Tamam dayı.
Bak Basri şimdi şeyle seyrettirdim Arap perçemliği. Unuttular söylemeyi. Bunun kardeşi Arap perçemli şu an tek evinde güzel oynuyor. O Arap perçemlinin kardeşi çevirdi çevirecek. Bu Arif'in orada büyüdü. Ayağında boncuğumuz var, tamam mı?
Tamam.
Per, hafif perçemli, gördün mü?
Tamam, bu da erkek.
Aslında ben bunu uçuracaktım. Geri düşündüm, taşındım. Alan adam güle güle uçursun.
Bu da çevirdi.
Hazır.
Hazır mı?
Bir de şampiyon erkek beyaz erkeğimin yavrusu.
Ha.
Bu da yeni yani bazen çeviriyor bazen şey diyor ama güzel uçuyor.
Evet.
Tamam, ben üzmeden günde bir kere uçuruyorum. Üzmeden uçuruyorum, tamam mı?
Evet.
Yani
Bu da erkek bir yavru. Arap'tan çıkmış. Tırnaklarında zaten siyahlık var.
Bak. Şu kuş var ya. İki buçuğa sattım. Adam girip kuşçuluğa yeni başladıydı. Eskiden besliyordu. Uçurmadım. Kardeşi süper oynuyor bunun. Toz dumanlı akkuyruğumun.
Tamam.
Tamam, iki buçuğa sattım. Sonra adam geri başlamayınca isterse para dursun ileride ben alırım dedi. Ben yine parasını gönderdim.
Tamam.
Tamam mı? Bak. Çeviriyor. Hem de böyle süper oynayan bozdumanlı, bozdumanlarımın yavrusu.
Evet. Uzun oynayanlar.
Erkek he. Bak o şey dişiye iyi gider. Bu erkek o dişi.
Faruk abinin dişi bozulma.
He, hem de yani süper hayvanım.
Evet.
Bulutta geziyor. Te bulutlarda geziyor.
Evet.
Bazen çeviriyor, bazen şey diyor.
Tamam.
Tamam, bunun bir ufağını vermiyorum. Bir ufağı başladı dedi. Sokulmaya başladı.
Tamam.
Demin dedi ya kaldırdık da pırılıyor gibi bulutladı dedi diyor.
Ha.
Bir ufağını ben kendime koyuyorum. Şu bak oradaki.
Tamam.
Aslında onu da verecektim. Teke bilmese veriyordum. Bozkirliği karıştırırsam la.
Karıştırma dayı.
Vallahi karıştırırım abi.
Bir ikisi de kardeş karışsana.
Yere la. Durma abi, teke bindi birisi la. Abo. Bozkirli değil, boz. Lan. Bu mu acaba ki la?
Bozkirli dayı.
Vallahi mı diyorum?
Bozkirli.
Boz benekli ya.
Bozkirli, bozkirli. Açık bozkirli.
Ulan bu mu ne ya?
Tüyde olan bu. Paçaları çok tüyde.
O da tüydü aynı ya.
Kanadına bir bakayım.
Vallahi Basri la. Ben aslında bugün boyayayım dedim demin de.
Yok.
Bunu kendime bırakıyorum.
Tamam, bu hazır olmayan dayı bu.
Bak bunu seyrederiz bak. Bu ya bu ya o bir teke bindi. O da bir iki bir iki yapıyor. Ya bu ya o. Bakın.
O teke binen o. Teke binen bu.
İnşallah lan. Onu güle güle alan adam güle güle uçursun.
Evet.
Bunu da kendime on beş gün sonra seyrederiz. Şimdi yeni yeni sokulmaya başladı.
Bu dişi.
Yok canım.
Evet.
Bak bir çift de hediye ettim kendim biliyorum.
Tamam dayı.
Bakayım ben böyle. Karıştırmadık değil mi?
Bir de bunu bırakayım mı?
Yok oraya koy onu veriyorum işte sana.
Tamam. Yok bırakayım mı derken içeri, benim bakacağım mı diye.
He. Bak Basri bu kafayı diker gibi. Şeyden o yana döne perçemli kuyruklarım var ya.
Evet.
Onu ona bak dişi.
Dişi. Bunu neye vurabiliriz?
Dişi az o. Bunu var ya şimdi ben sana Arap vereceğim.
Beyazlardan o Arap'tan çıkan.
Arap vereceğim. Erkek de vereceğim bu ama.
He. Tamam.
Ha bu yani kafa böyle bir iki üç bir iki üç yapıyor.
Tamam.
Tamam mı? Hazır o oynayan yana dönen perçemli ak kuyruklarımın aynısından.
Tamam.
İnşallah süper oynar. Ne diyeyim ben yani kuş gariptir kardeşim. Süper oynuyor dersin, normal oynar. Şimdi der ki dayı yalan söylüyor derler.
Evet.
He ama kuşlar güzel oynuyor.
Kuş
Ben ne diyeyim yani.
Evet. Güzel bir tam oyun kuş fiziği var.
He.
Ben çok beğendim bak bu Arap.
Buradaki favori boz.
Bak aslında buna Arif vermedi, uçur dedi de. Bir de erkek veriyorum. Bak arkadaşlar bu gok yavru benim nazarımda yani parayla neyle ölçülmeyecek bir yavru, tamam mı?
İnşallah evet güzelmiş.
Tamam mı? Bulutlarda geziyor, çevirdi çevirecek. Böyle de güzel uçuyor. Fazla da tüyde değil.
Evet.
Bak.
Çok da güzelmiş evet.
Tamam mı? Ona ben şey, ona şimdi erkek de vereceğim ben.
Oo pırıl pırıl. Ay maşallah.
Ona erkek de vereceğim.
Bu erkek de çıkabilir ama.
He?
Erkek de çıkabilir mi?
Şimdi bir Arap'ım daha var da o başladı, kafayı dikti.
Güzel.
Deminkinin kardeşi. Cılız o.
He.
Cılız demezsen he.
Şu mu?
Başladı bilen o gördüğün cılız.
Çok tüy de dayı değil mi?
He. Bak o dumanın kardeşini verdim. Gökdişimin yavrusu.
Tamam ver cılızı da ver ya. Öyle cılız kalacak hali yok ya.
Cılız'a mı vereyim? Yok kalmaz ama. Yani
Başlamış kuş.
başladı he. Hem de böyle bir uçuyor, bir gör, uçuşu bir gör. <laughs> Demin soruyorlardı ya dayı bunun kuyruğunu sen mi yaptın diye. Kendiliğinden öyle.
He.
Kuş.
Abi nasıl tüye girmiş ya.
Harbi başladı la, başladı bu gördün. Kendi kalktı başladı la.
Şuna bak ya.
Beyazlık var ya benim bu yanar dönerlerde.
Evet.
Biliyorsun. Başladı bir daha.
Evet. Yanık büyümüş yavruyken.
Kafayı dikti şöyle. He. Bu işte yanık büyüdü biraz.
Evet. Bu tüyden çıktı mı on numara olur.
He, sen ne diyorsun?
Bir de dişi.
Tak güzel de damızlık olur ha. Kırpacağın başlamış kuş. Ondan sonra hem uçur hem de ya dişi.
Bu neyin yavruları?
Bu mu? Öpez uçurdum yanında perçemli akkuyrun kardeşlerinden çıktı.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi burada zaten üç tane kaldı. Hepsini aldım. Şuradan o kokada erkek vereceğim şimdi sana. Bir tane, dört tane burada zaten. Bunlar bulutları deliyor, bulutları. Bir yüksek uçuyor Basri. Böyle yüksek uçan kuşu bir görseler hayretler içinde kalırlar.
Ben biliyorum zaten ya.
He.
Bu kuşlar hep öyle.
Bak bunların ikisi de erkek. Şu güzel yakışıklı olanı sana vereyim. Şunu mu? Onu mu versek?
Şey
Bir, bu bir iki çeviriyor, şu kafayı diker gibi kafayı diken biraz bana kalsın. Cin la cin cin. Mübarek de cin. Dur la. Aman fırlamasın bir daha bulutta hemen atmaca alır. İnan ki hani atmosfere giriyor diyorlar ya, öyle yüksek uçuyor bunu dördü.
evet. Bunların oyun uzun gidenler ha.
Ona erkek, uzun gidenimin yavrusu bu. Öp öz, vallahi billahi yemin ediyorum ha dumanlı mınınla o uzun giden kokumun yavrusu.
Tamam.
Hani dedim ya sınırsız oynuyor diye.
Tamam.
Sınırsız oynayan kokumu öyle sınırsız deyince millet diyor ki ya şöyle böyle. Vallahi arkadaşım vallahi billahi acayip uzun gidiyor ya, öyle böyle değil ya.
Biliyorum ben dayı.
Ha ceylan gibi yavru bulutlarda uçuyor. Rengi de güzel. Gözleri şuna bak, gözlerin güzelliğine bak ya. Pamuk gibi yavru.
Evet. Maşallah. İnceyi de sıyırmış.
Ya ince de sıyırdı.
Kanadı da çok da üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane.
Bak bir de sana teke binmiş kuş vereceğim ha. Arap teke bindi de. Yalnız tüyye yatırırım ben. Neredesin lan?
Çekiyor değil mi video?
Bak Arap teke, teke bindi aslında.
Kaç saniye oldu?
Tüye yatırdığım için Basri.
dokuz.
Şimdi yerden ayağını kestim bir de kalkar. Bu araba perçemliye erkek.
Tamam.
Bak. Bu hani bir beyaz uçurduk güzel oynadı ya şu şeyin istediği beyaz kırk sefer yapar.
He he he.
Öz kardeş.
O kırk tane, kırk beş tane yapan öz kardeş.
Beyazın. He he. Öz kardeşi kardeşim. Erkek. Ona da şey Arif'in halkası var ayağında.
He. Tamam.
Bu da havayı başı bitirdi. Teke biner gibiydi. E yani o tüy de olduğu için çok tüydü. Onun için şey yaptım.
Uçurmuyor.
Yatırdım he.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam dayı.
Buradan kaç tane verdik? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane.
Tamam.
Bir bakayım.
Bir bak dayı iyicene.
Neyse öbür taraftan vereyim.
Tamam. Burayı durduralım o zaman dayı.
He?
Burayı durduralım. İki bölüm atayım ben bunu.
He, burayı durdur.
Arkadaşlar tek tek dayım gösteriyor.
He. Hepsi Reşat Altını benim nazarımda.
Tamam dayıcığım, Allah razı olsun.